Wanted ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzle oyuna girmeden önce arkadaşlar YouTube kanalımıza, Facebook sayfamıza, Discord sunucumuza ve Steam grubumuza katılarak bize desteklerinizi verebilirsiniz. Daha sonra oyunumuza geçelim. En son arkadaşlar nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Ha, bir tane Rus abimizi öldürmüştük ve çift öldürme yeteneği kazanmıştık. Uçuş korkusu diye bir bölüme geçiyoruz. O Ferrari'mizle. Evet, bizim Wesley'in abi babası.
She was a whore.
O bir orospuydu.
You can tell her that.
Ona söyleseydim.
They'll kill all the passengers just to try and get me.
Beni bulmak için bütün yolları öldürecekler. Yolcuları öldürecekler.
But I need another way off this plane.
Bu uçuştan çıkmak için bir yol bulmalıyım.
Think, damn it.
Düşün kahretsin.
Cockpit has an emergency hatch and parachutes.
Kokpitte imdat çıkışı ve paraşütler var. Oo, güzel. İşin garip tarafı arkadaşlar, farkında mısınız? Bunlarda hep gaz lambası diyorum. Gaz maskesi var. Gerçekten bir paraşüt bulmak için kokpite gir. Hop, şuradan şöyle vuramıyoruz. Hop, yakala kardeşim. Oo, güzel hareketler. Gerçekten. Oo, bunlar hemen ölmüyor, fark ettim de. Siz çılgınlar. Şöyle. Bunlar hemen niye ölmüyor acaba? Daha yeni öldürdüğümüz abimiz. Bu adamlar bayağı bir sağlam dostum. Yakala. Hop. Hop. Oo.
Kardeşim bu böyle değildi ama ya. Buradan olmuyor. Geldim. Come on. Adam ol adam. Aşağı, yukarı, yukarı. Doğru şey bölümündeyiz abi. Kargo bölümündeyiz. Bizim adamdaki klaslığa bakın ama ya valla. O uçaktaki herkesi öldürmüşler. Oo, bizim adam maskeyi takmış, güzel. Ha şeye basmıyor. Oo, alışamadım bir türlü arkadaşlar. Kusura bakmayın yani oyunda. Geldim, sana da geliyorum kardeş. Hop. Bu kadar basit dostum. Uuu, uçak gidiyor la o. Hop. Come on. İt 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 it. Abi şu koltuk arasından geçemiyor olmak gerçekten acayip bir şey. Gel buraya. Hop. Bağırma lan köpek.
Adam ölmüyor lan. Hop yakala. Buradayım kardeşim. Adam kafasına değdi ya. O zaman buradan iti iti gideceğiz. Hop. Çok güzel. Oh shit man. Zamanını durdurma yok mu ya? Bizim adamı fena sinirlendirmişler ama vallahi gözleri mavi maviydi. Buna bak, gözleri mavi olmuş. Hep sinirden bunlar arkadaşlar. Ne büyük bir uçakmış. Hop. Ama şeyi fark ettim arkadaşlar. Mesela şöyle vurduğu zaman bir kitlenme oluyor gibi hissettim de. Acaba kitlenme mi? Yoksa oyunun kendi şeyi mi? Kendi hareketi mi? Anlayamadım onu. Adam yine maskeyi söktü.
I have the last parachute, Cross.
En son paraşüt bende Cross.
There is no escape for you here.
Artık kurtulamazsın.
Why? Why to do it?
Neden? Bunu neden yapıyorsun?
Have you asked yourself the same question?
Sen de aynı soruyu kendin için söyle.
Elise would be alive if you hadn't infected her with your seed.
Eğer annemi Tom'la kirletmeseydin o şimdi yaşıyor olacaktı.
That seed has a name.
O Tom'un bir adı var.
Wesley, yes, I know, and I have some this Cross this.
Evet biliyorum Wesley. Onun için bir şeylerim var Cross.
You son of a bitch!
Bu orospu çocukları. Oh. Wow, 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 wow.
Only mortal, or maybe you will learn to fly.
Adil oğlum. Belki de uçmayı öğrenmek istiyordur değil.
I can't fly yet, but I can drive.
Uçmayı bilmiyorum. Göt deliği. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Go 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 go. Gerçekten bence başarılı. Hadi oğlum hadi.
Zamanı yavaşlatması ve kurşuna vurmak gerçekten çok farklı bir hareket arkadaşlar. Güzel olmuş. Beğendim bayağı. Ama hep aynısını tekrarlıyor. Gerçi arkadaşlar bu şekilde eleştirmek yanlış olur oyunları. Çünkü 2009 yılında çıkmış bir oyun. Yani böyle bu zaman diliminde çıkan oyunların zaten 2010 hatta 2020 22'de bile olmamıza rağmen hala bu problemler maalesef şeyde var. Oyunların çoğunda var. Tekrarlayan hareketler vesaire vesaire. Bunlar normal şeyler. Artı bir şey beklemek aslında beklenecek şey. Artı bir şey de veriyor mu oyun? Veriyor bence. Yeni hareketler tanışıyoruz. Yeni şeyler oluyor. Aksiyonu gayet güzel. Lan ne arabaymış be. Adamın içinde öldürdük. O öldürüş o öldürüş. O bunu tahmin etmemiştim. Şimdi burada bir de araba kullanırsak harbiden fena olur diyecektim ki öyle bir şey olmayacağını tahmin ettim. Böyle bir oyunda. Olsun, yine aksiyonlu bir şekilde uçaktan çıktık sonuçta.
Find the other two guardians, and you will know where they plan to take the Chicago bomb.
Diğer iki muhafızı bul. Ve Chicago tezgahını nereye taşıyacaklarmış şey yap diyor. Şurada Immortal benim ismim yazan bir mermi oldu.
Is it true the Immortal had a bullet?
Doğru mu?
Yes, I believe so.
Evet, bu doğru.
How do you know?
Sen nereden biliyorsun?
Because I made it.
Çünkü bunu ben yaptım. Onu ben yaptım pardon.
The Paris fraternity ordered 100 more just like it.
Paris kardeşi yüzlerce sipariş etti. Ha, silah yapıcısı bu abimiz arkadaşlar.
I'm meeting their buyer, a man named Brummel, in half an hour.
Ulan satıcıyla karşılaştığım isim Brummel. Yarım saat içinde gelmek ister misin?
Care to tag along?
Tabii ki de evet dostum. Evet, burada bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Chicago,
Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi de her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.